Ne dedin?
Yağmur var mı yağmur?
Yağmur mu?
E.
Yağmur, eee, yağmur var gibi ya.
Ha var mı ne?
Yağmur, yağmur yağarsa ne olacak ya?
E yağmur yağmur ne?
Yağmasın değil mi?
Yağmur ya.
Yağarsa ıslanırsın sen.
Yağmur inşallah.
İnşallah yağmaz değil mi?
E.
Sen yürüyerek gelirsen buradan yağmur seni ıslatır.
O da iyi.
Isla...
Hem hem yeni hem.
Hem çimer misin hem?
E.
Yıkanır mısın?
E.
Yağmurda?
E.
Oh, sen zaten temizsin ki. Sen yıkanmadın mı evde?
Yo.
Allah Allah. Ee, yıkanmadan ne hal gezen ya? Na, ne zaman yıkandın en son?
As. İki.
Gitti mi?
Ö. As.
Sen kendin yıkanıyor musun banyoda?
Yo.
Ee, kim yıkar?
Huba.
Baba mı?
Huba huba.
Tuğba mı yıkıyor?
E.
Ee, yağmur da ama yok ya, yağmur yağmayacak ya.
Yeni.
Şimdi yağmayacak yağmur.
Hani ya.
Bilmiyorum, yağacak gibi durmuyor baksana. Bulut yok yukarıda.
Vahi.
Var mı? Az var. Çok az var.
Oh, oh, bak ne.
Ee, o oradan bayağı bulut geliyor bayağı. Neyse yağmur yağarsa bir ağacın altına girersin.
Ama yo. Asu, ne oldu? Ne yani ya?
<laughs>
Ama ama as yedi. A bir umut dunum a. Aba.
Allah.
At. Üç.
Öf. Yıldırım mı?
E.
Abo kötü olur o zaman.
Ama ama höbehini.
Yıldırım düşer lan.
Umumu üsün a.
Kim söyledi sana ağacın altına yıldırım düşeceğini?
Anne.
Ha, anne doğru.
Oba oba oba.
Doğru demiş.
Mumu da.
Doğru doğru.
Uyu umumu umumu a. Baba. As.
Of. Allah korusun. Allah korusun. Dua et. Allah'ım olmasın de.
Ayşe ama ya.
İnşallah olmaz ya.
Ay onu mu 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 ne yoktu ben bakın
Tabii.
Şimdi bu yakta olmuş mu bu yakta ya.
Aynen.
Asis.
Tabii.
Okan
Ha.
Okan şa. Bu.
Bu.
Bu. Ama ne huma.
Yaşa. He?
Ne huma mı?
Günah mı?
E.
Ney?
Yo, ebasma, yo mu?
Yok yok değil.
Ya, evet, ebasma.